Ali baksana baban sana ne almış. Hadi içinde ne varmış çok merak ediyorum. Açar mısın? Aç bakalım içinde ne varmış. Oo, çok hızlı açıldı. Bu kadar kolay mı açılıyordu bu ya? Hop. Hadi aç bakalım içine ne çıkacak. Aç bakalım. Vay canına bakayım. Aa, aç bakayım bunu da. Bunu da aç bakalım anneciğim. Ne çıkıyormuş içinden bakalım. Aa, buradan açılıyor. Bak şuradan. Şuradan açılıyor. Aç bakalım bunu. Şuradan çek. Çek buradan anneciğim. Çek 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 bakalım ne çıkacak içinden bakalım bakalım. Heh, açıldı. Çıkar bakalım içindekiler neymiş. Bakalım ne oyuncakları çıktı. Aa, bakalım bu ne? He, bu bir uyarı kağıdıymış. Dur Asya'cığım bir dakika Asya.
Orada orada sadece
Dur bakalım biz bir ne varmış. Aa, hamur kalıbı çıktı. Baksana kalp. Ay çok güzel. Bakalım. Aa, beyaz ev hamur baskısı çıktı.
ama
Bir de hamurdan <laughs> yukarı gelmiyorsun. Bir de buradan hamur baskısından makarnalar çıkarmamız için küçük şekilli hamur baskısı var. Bakayım hamurumuzun rengine. Vay, yeşil hamur çıktı. Hadi denemek ister misin?
evet.
Hadi gel masaya geçelim. Gel bakalım masada biraz oynayalım bari. Evet, Asya da geldi masaya.
Sadece
Bakın yeşil hamurdan şimdi Ali önce bir kalp baskısı yapacak. Anneciğim elinle bastır bakalım hamura. Evet bastır, kocaman bir hamur yap onu. Evet şöyle bastıralım, bir dakika şöyle yardım edeyim sana. Sen de şu kalp baskısını al bakalım, üstüne koy kalbi. Şöyle ters koyacaksın ama böyle. Heh, evet bastır şimdi kalbi, çok bastır bakalım. Bakalım ne çıkacak. Aa, çok güzel oldu. Şimdi bunu buradan alalım. Oy, ay çok yumuşak bir hamurmuş. Dur Asya onu alma. <laughs> Dur Asya. Ay çok yumuşak hamurmuş ya. Baksana hep masaya yapıştı. Aa, çok değişik bir hamur bu. Dur tekrar yapalım bence bunu. Çünkü bu hamur çok yapıştı masaya. Birazcık oynamamız lazım galiba. Şöyle oynayalım birazcık. Ay elime de yapışıyor ya Ali. Ay Asya neredesin? <laughs> Yavaş yavaş bunu vuracaksın.
Ben de bata.
Al bakalım. O zaman bence şey kalp baskısı değil de şu beyaz ev baskısından yap.
Mama.
Evet bastır bakalım. Bakalım ne çıkacak. Vay çok bastırman gerekiyor ama sanki anneciğim. Gel şöyle. Hop. Çek bakalım.
Çek bakalım ne çıkacak. Ay çekemedi. <laughs> Ay çekemiyor. Bu ne ya? Ne kadar kötü bir hamur. Hop. Oo, çok güzel oldu ama çok yapışkan bir hamur ya. Hiç beğenmedim. Bizim hamurlarımız daha güzeldi değil mi?
Evet.
Evet, bu biraz kötü.
Ama banana galiba.
Bence bunu kendi hamurlarımızla birleştirip oynayabiliriz. He?
Banana.
Makarna mı yapalım bir de?
Evet.
Ay sanki bu bunun içine girerse çok kötü olur ya.
Böyle. Bunu banana da.
Dur bekle. Tamam bekle, ben yapayım. Arkadaş, evet arkadaşlar bakın şimdi hamuru bunun içine koyduk.
Ba.
Sonra aferin. Sonra bunu böyle bastıracak Ali şimdi. Al bakalım. Sen mi yapmak istersin ben mi? Böyle bastır üstüne, tamam mı?
Ba.
Bastır üstüne. Bakın alttan ne çıkacak. Bastır anneciğim, bastır. Bastır Ali.
Ya ata.
<laughs> Bakın şimdi bakın. Ali bak bak anneciğim bak çıkıyor. Asya bakıyor musun? Bak şimdi.
Hayır.
Oo, bu ne ya? Makarna. <laughs> Yeşil makarna, ıspanak makarna oldu.
Banana.
Oo, ne kadar uzun çıkardı.
Ba. Ba.
Vay, baksana Ali.
Ba. Ba.
Ay kopar bunları. Koparamıyorum. Kopar. Çek elinle çek anneciğim. Hoppa. <laughs> Ay çok güzel oldu ya. Değil mi? Çok güzel oldu.
Bunu ba.
Bundan bir sürü makarna çıkartabiliriz.
Ba.
He? Aferin sana.
Ba.
Evet evet öyle yapacağız.
Ba.
Evet aferin sana anneciğim. Şunu çıkartalım. Asya da çok meraklı bir şekilde bakıyor. Ama Asya sana hamur veremeyiz. Ağzına alıyorsun sen ya.
Ya.
<laughs> Ay ne yaptın?
Ya.
Ya Asya ya yapma.
Ya.
Ay Asya parmağında kaldı.
Ata.
Gerçekten yiyorsun sonra hamuru zehirleneceksin ya. Bak bak bir de yalıyorsun parmağını var ya senin var ya seni. Hı, yap bakalım.
Ba.
Baksana kalp şeklimiz de çok güzel ya.
Ba.
Bunu biz kendi hamurumuzla yapalım.
Ba. Ba.
Aferin. Aferin anneciğim. Al Asya bunu alabilirsin. Bu temiz. Oy düştü anneciğim ya. Al kızım. Al bakalım. Ay. Oo, sen de mi yapıyorsun?
Evet.
Reis aferin sana. Ya çok bastıracaksın anneciğim çok. Tamam onu boş ver. Asya boş ver. Al. Buna bastır bakayım. Bastır bakalım. Çok bastıralım. Çok sıkı bastır. Bastır bastır bastır. Ay çok bastır ya. Yapamıyor ya. Hep bana kalıyor böyle şeyler ya.
Bak, banana uyun banana uyun
Bak burada da var. Al. Al kopar bunu. Oo <laughs> ya buna hırslı bir koparmak. Aa bak biraz daha çıktı.
ba ba ba.
Hop. Bitti ama ya hala çıkıyor. Oo, yılan gibi oldular ha. <laughs> Iy.
Ba.
<laughs> Iy, iğrenç. Çok yapışkan bir hamur. Hiç beğenmedim.